Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte buderus Kombi'de gaz valfi arızası nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte. Buderus Kombi'nin gaz akışının arızasını gösteren bir arıza kodu bulunmaktadır. Daha çok genellikle alev boyutunun küçülmeler ve iç alev alamama gibi sorunlar, ne diyelim, gaz valfi arızasını ya da alevi dengeleyememe söz konusudur. Bu gaz valfinin arızası için ne yapmanız gerekiyor? Tabii ki yetkili servis çağırıyorsunuz. Net olarak bu arızanın tespitini ve çözümünü onlar gerçekleştirebilecektir. Çünkü bu dışarıdan müdahaleyle ya da ne diyelim tam olarak bu işte yetkinliği olmayan bir kişinin çözümleyebileceği tarzdaki arızalardan, sorunlardan bir tanesi değildir. Mutlaka buderus kombi yetkili servis tarafından bu işlemin yapılması gerekmektedir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.